Türkiye Dışişleri Bakanlığı Doğu Türkistan konusunda kaygılarını Çin'e iletti. Dünya Bülteni'nde yer alan haberlere göre Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, TBMM'de Doğu Türkistan'daki toplama kamplarının varlığını ve asimilasyon uygulamalarını Çin kararnamesine atıfta bulunarak açıkladıktan sonra hukuksuz uygulamalardan duyulan kaygıları ve Uygurlar konusundaki hassasiyeti Çinli yetkililere kuvvetli bir şekilde ilettiklerini açıkladı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun açıklaması, Türkiye'nin Doğu Türkistan'daki durumdan kaygılarının ve Uygur hassasiyetinin resmi olarak en üst düzeyde ifade edilmesi olarak değerlendirildi. Diğer yandan Kazakhstan Dışişleri Bakanlığı basın sözcüsü Aybek Zimadiyarov, Çin'de Kazakların ev hapsine atıldığı iddialarına ilişkin Çin tarafını her zaman kanunlara uygun, objektif ve adil hareket etmeye çağırıyoruz dedi. Çin Ankara Büyükelçiliği Müsteşarı Cheng Weihua ile Büyükelçilik Siyasi Daire Başkanı 1. Katip Wang Fei, Doğu Türkistan davasının kamuoyunda sesi olan Büyük Birlik Partisi'ni ziyaret etti. Büyük Birlik Partisi Genel Sekreteri Üzeyir Tunç, partisini ziyaret için gelen Çin'in Ankara Büyükelçiliği Müsteşarı ile Siyasi Daire Başkanı'nın Doğu Türkistan sözünden rahatsız oldukları yolundaki şikayetlerine karşılık, "Orası Türklerin ana yurdu Doğu Türkistan'dır. Binlerce yıllık geçmişi olan Türklerin ana yurdudur. Biz Türk milliyetçileri ve alperenler olarak köklü bir geçmişe sahip Türklerin toprağına Doğu Türkistan diyoruz" diye karşılık verdi. Suudi Arabistan'ın 250 Arakanlı Müslümanı Bangladeş'e sınır etmeyi planladığı bildirildi. Suudi Arabistan'da Arakanlı Müslümanların çoğunun oturum iznine sahip olmasına rağmen Cidde'de Shumasi merkezinde tutulanlara suçlularmış gibi muamele edildiği belirtildi. Suudi Arabistan 2011 yılından sonra ülkeye gelen Arakanlı Müslümanlara oturum izni vermiyor. Terör örgütü Taliban, Afganistan'ın güneyinde yer alan bir askeri üsse bomba yüklü araçla saldırı düzenledi. Afgan askeri yetkilileri askeri eğitim kampında yaşanan patlamada 126 güvenlik görevlisinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Rusya ve NATO'ya üye ülkelerin büyükelçileri Cuma günü Brüksel'de Orta Menzilli Nükleer Kuvvetler Anlaşması için bir araya gelecek. Konsey, Rusya ile siyasi diyaloğun devamını sağlamak için toplanacak. Toplantı tarihi Moskova yönetimiyle yapılan müzakereler sonucu belirlendi. Toplantının ABD'nin Rusya'ya Orta Menzilli Nükleer Kuvvetler Anlaşması'ndan doğan yükümlülüklerini yerine getirmesi için verdiği 60 günlük sürenin dolmasına yakın gerçekleşmesi dikkat çekti.